Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden bomba bir haberle geldim. Dizimize yeni oyuncu dahil olacak. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Bakalım dizinin yeni bölümünde neler olacak. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.